Sevgili dostlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü sohbetim anne bakış açısı nasıldır? Anne bakış açısı hakkında olacaktır. Bakın, anneyi diğer insanlardan ayıran özellikler. Ben burada kendimce bunu not ettim. Bunlar benim düşüncelerimdir. Tabii ki ilavesi mümkündür. Veya ziyade de etmiş olabilirim. Ama biliyorum ki bu yazdıklarım anneyi anlatmaya yetmez. Anne hakkı niçin ödenmez? Hiç düşündünüz mü? Bakın. Bir, anne karşılık beklemeden sever. Hiç hesabı kitabı olmaz. O da beni sevsin diye oğlunu, kızını, evladını, torununu sevmez. İster sevsinler, ister sevmesinler. Hatta saygı görmeyi bekler ama saygı göstermeseler de sever anne. İki, anne evladı için kendinden vazgeçer. Bütün nefsani arzu ve isteklerini geride bırakır. Tek evladı için yaşamaya başlar. Üç, bütün kazandıklarını evladı için terk edebilir. Her şeyini ona bırakabilir. Ne isterse verebilir anne. Dört, evladını hem maddi hem de manevi yönden bütün ihtiyaçlarını karşılar. Elinden geldiği kadar bunu yerine getirir. Beş, eğitimimizin temelini o atar. Daha ilk harfi çıkarmamızdan, ilk hecelememizden, ilk anne baba demememizden bahset, başlayarak bütün hareketlerimiz, topluma uyan hareketlerimiz, uymayan hareketlerimiz, hangisini yapacağız, hangisini yapmayacağız, onların yanında nasıl davranacağız, nasıl giyineceğiz, hepsinin temeli anneyle başlar. Ve anne bu konuda bizim asıl öğretmenimizdir. Altı, anne bütün yorgunluğuna rağmen, bütün uykusuzluğuna rağmen öncelikle bizim isteklerimizi yerine getirir. Bir gün e, fıkra anlatıyorum öğrencilerime. Öğrencilerim en çok hangi fıkraya gülersiniz diye bana sordular. Ben de anne çocuklarıyla şey oluyor, hırsız polis oynuyor. Çocukların elinde işte tabanca var. Annesine bir görev yüklemişler. Anne bak biz sana ateş edince sen de düşüp öleceksin diye.
Kadın çok yorgun ama çocuklarını kıramaz. Çocukları ateş ederler anneye. Anne küt yatar otların üzerine, ölü taklidi yapar. Ama hiç kımıldamaz. Çocuklar kendi oyunlarına dalar, annelerini unuturlar. Ama hiç kımıldamayınca komşudan, komşulardan biri de camdan meğerse takip ediyormuş anneyle çocuklar arasındaki oyunu. Kadına bir şey oldu deyip koşar yanına, onu uyandırır. Komşum komşum ne oldu sana, ne oldu sana deyince vallahi fırsat bu fırsat, dinleniyorum işte demiştir. <laughs> Yani annelik böyle bir şey. Başka ne zaman dinleneceğim? İşte çocukların bana verdiği fırsat diye. Yine anneler bize bir zarar gelmesin diye hem hamileyken hem de süt emzirirken bütün zevklerinden vazgeçerler. Kahvesiz yapamayan bir kadın bir anda kahveyi bırakır. Ben çaysız yapamam diyen bir anda çay içmeyi bırakır. İşte sigara içen sigara içmeyi bırakır. Her türlü zevkinden vazgeçer. Hatta şiddetli ağrıları olur annelerin hamileyken. Hatta süt emzirirken bile ilaç kullanmaları gerekir. İşte şunu bunu almaları gerekir. Ağrıya dayanırlar. İlaç kullanmazlar. Yeter ki çocuğuma, evladıma bir zarar gelmesin diye. Hepinizin dikkatini çekmiştir. Bir darbe veya bir şiddetle karşılaştıklarında hepimiz yüzümüzü koruruz, gözümüzü koruruz. Ama anne karnını korur. Ne kadar güzel bir şey. Yani kendinden geçer anne. Kendinden geçer. Karnındaki yavrusunu korur. İşte bu cennet vesilesi şeyler bunlar. Bizim iyi bir geleceğe sahip olmamız için bütün imkanlarını seferber eder. Bakın, bu o kadar değerli ki hep bizim geleceğimizi düşünür. Hep bizim eğitimimizi düşünür. Hep bizim makamımızı düşünür. Mevkimizi düşünür. Helal kazancımızı düşünür. Hangi pozisyonlarda olacağımızı düşünür. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kişi annesine yaptıklarını anlatınca ben onun hakkını ödeyebildim mi diye sorar. Efendimiz asla der. Asla ödeyemedim der. Çünkü der sen annen yaşlandığı için ona bir gelecek, onunla ilgili bir telaş, endişe duymuyorsun. Hatta da bugün yarın ölmesini bekliyorsun. Ama o sana bakarken öyle bakmadı. Oğlum büyüyecek, oğlum okuyacak, üniversiteye gidecek, şu işi yapacak, bu makama gelecek diye hep senin için güzel şeyler düşündü. Halbuki bir evlat ne anne için ne baba için bunu düşünmez. O yüzden de annenin babanın hakkını ödeyemezsiniz. Özellikle de annenin hakkını ödeyemezsiniz demiştir. Şu madde bile anne hakkının ödenmeyeceğini bize öğretir.
<clears throat> Anne yaptığı her şeyi karşılık beklemeden yapar ve bunu sadece Allah rızası için yapar. Allah'ın razı olması için yapar. Ve anne evladı doğduktan sonra, hatta evladı doğmadan önce bile iyi bir örnek olmaya çalışır. Beyninde artık yaptığı yanlışları yavaş yavaş bırakma vardır. Kızım beni böyle görmesin, oğlum beni, beni görmesin, ben ona iyi bir örnek olmalıyım. İşte şu kötü huylarımdan vazgeçmeliyim demeye başlar. Yani evlat aslında annenin cennete girmesine de vesile olur. Cennet annelerin ayağı altındadır derken işte evlada sahip olmak anneleri böyle de düzeltir ve onların yanlıştan dönmesine de vesile olur. Bakın, cennet vesilesi. Evlat cennet vesilesi. Bir başka e, husus, tüm olumsuzluklara rağmen çevremizi ve dünyayı bize güzel göstermeye çalışır annelerimiz. Bu çok önemli. Gerek bizim fiziki durumumuz, gerek evimizin durumu, gerekse etrafımızdaki arkadaşlarımızı hep bize iyi olarak tanıtmanın peşindedir. Bize iyimserlikle yaklaşır. Aklıma gelen e, bu konuyla ilgili bir kıssayı nakletmek istiyorum. Kıssanın adı aslında Yalancı Anne. Bakın nasıl bir kıssa bu. Küçük kız annesinin kendisini hep böyle şefkatle, işte büyük bir sevgiyle sevmesinden çok hoşlanır. Badem gözlü kızım, işte sırma saçlı kızım, selvi boylu kızım diye hep onu böyle güzellikle överek, işte pamuk tenli kızım, prensesim gibi böyle. Böyle sever. Öyle ki çocuk bunlara o kadar alışır ki kendisinde annesinin söylediği her şeyi öyle olduğunu zanneder. Ben annemin dediği gibiyim. İlkokula başlar çocuk. İlkokulda çok ters bir şeyle karşılaşır. Kimse onu güzel bulmuyordur. Der ki kendi kendine, ya herkes zaten birbirini kıskanıp duruyor. Beni de kıskanıyorlardır. Benim de saçlarım güzel, benim de gözlerim güzel, benim de yüzüm güzel falan diye ama bunlar böyle bir iki sene devam etmiş. Herkes bu kızın e, çok çirkin olduğunu söylemeye başlamışlar. Biliyorsunuz çocuklar acımasızdır. Küçük çocuklar acımasızdır. Onların hiç pervası yoktur. Patladak söylerler ve sizin bütün canınızı sıkarlar, moralinizi bozarlar.
Sizin deli olduğunuz, işte özlediğiniz torununuz veya herhangi bir çocuk sana git buradan istemiyorum seni diyebilir. Siz onu ne kadar severseniz sabırlı olmayı bileceksiniz çocuklara. Böyle olunca çocuk annesinin kendisini aldattığını artık düşünür. Annem beni aldatıyor, annem bana yalan söylüyor, söylüyor diye. Ve büyüdükçe de bu böyle devam eder. Evlenme çağına gelince kendisine talip olan hiç kimse yoktur. Hiç kimse onu istemeye gelmiyordur. Hiçbir delikanlı ona çıkma teklifinde bulunmamıştır. Veya onu süzüp ona bakmamıştır bile. Hatta bir takip bile etmemiştir. E tabii ne kadar bir kız için zor bir mesele. Bütün arkadaşları işte bir delikanlıyla çıkarken hala o biriyle bakışmıyor bile. Biri ona bakmıyor bile. Böyle olunca annesine karşı büyük bir kin duyar. Annem sanki suçlu anneymiş gibi. Annem bana yalan söyledi. Ben bu yalancı anneyle yaşamak istemiyorum diye. Halbuki annesi onu öyle görmektedir. Yalan söylemiyor annesi. Annesi onu öyle görüyor. Anne bakış açısı bu. Ve evden ayrılmaya karar verir çocuk. Anne de bunun farkında. E, der ki evladına, evladım sen ayrılma. Ben başka bir şehirde iş buldum. Sen evde kalmaya devam et der. Bu arada anne evden ayrılır ama bir yakınına da para gönderir. Ne olur kızıma göz kulak ol. Ona baka dur. Ben sana para göndereceğim der. Bu arada kızın gözleri bozulur. Doktor gözlerinin e, kısa bir zamanda kör olacağını söyler kıza. Ve bu da kız için çok büyük bir yıkımdır, darbedir. Hem güzel değildir hem de gözleri, yani şaşı maşı iyi kötü ihtiyacını, işini görüyordu ama şimdi artık görecek, görmeyeceğini söylüyor doktorlar ve kısa bir zamanda da gözlerini kaybeder. Eğer iyi bir donör olursa bir göz naklinin olabileceğini söyler doktorlar ve beklemeye başlarlar ve kısa bir zaman sonra da çift göz nakli gerçekleşir. Biri gözlerini işte bağışlamış veya biri kadavradan ona uygun gözler alınmıştır. Göz nakli yapılır, çok da başarılı geçer. Nakilden sonra gözler açılır ve kız eskisinden daha iyi görüyor tabii. Aynaya bakmak ister. Lütfen bana bir ayna verin der. Aynaya bakınca öyle bir çığlık atar ki, aman Allah'ım, aman Allah'ım bu nedir, bu nasıl bir güzelliktir demeye başlar. Doktora sarılır. Doktor bey size çok teşekkür ederim. Ne kadar güzel estetik ameliyat yapmışsınız. Burnum ne güzel olmuş. Eskiden kemerliydi, şimdi bak bakın ne kadar zarif bir burnum var. Gözlerim gerçekten badem gibi, saçlarım böyle sırma gibi olmuş falan. Böyle annesinin tarif ettiği gibi Aynanın karşısındaki kendisine haykırır. Doktor der ki kızım der biz sana estetik falan yapmadık. E peki bu nasıl oldu deyince bu gözleri sana annen bağışlamıştı. Sen annenin gözleriyle bakıyorsun. Bir dahaki sohbette görüşmek üzere. Hoşçakalın.